Tık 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 tık, tık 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 tık. Selamlar efendim, herkese keyifli bir gün diliyoruz. Alatlı Emlak'tan arsa parasına iki tane villa veriyoruz. Gelin hem de denize görmüş olduğunuz gibi beş yüz metre. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar Alatlı Emlak ailesinden. Keyifli bir gün geçirmenizi diliyoruz. Bugün nereye geldik? Bugün Akbük'teyiz sevgili izleyenlerim. Elimde de kaldı mikrofonum. Özel sunum yapıyorum. Gerçekten çok güzel bir konumdayız. Bana göre özel bir bölgedeyiz. Akbük'ün en güzel bölgelerinden bir tanesindeyiz sevgili izleyenlerim. Arkamda görmüş olduğunuz gibi denize beş yüz metre mesafemiz var. Ama bu sefer bitmemiş, natamam bir villa tanıtımı yapıyoruz sizlere. Sevgili izleyenlerim, denize beş yüz metre, üç yüz yirmi yedi metrekare arsa üzerine iki adet bitişik bir villa yapılmış. Kabası bitmiş, elektrik tesisatları döşenmiş ve kalmış. Şimdi bu haliyle almak istiyoruz. Eda Hanım, kabasını alalım, biz ince işçiliğini yapalım, güzelleştirelim, oturalım diyenler olacak tabii ki efendim. Seve seve fırsat ayaklarınıza geldi diyorum. Detayları aralarda muhakkak, e, dış görüntüleriyle, arkadan görüntüleriyle ve bahçe alanlarıyla paylaşacağız.
Evimizin her iki cephesinde de güzel bir bahçe alanı bırakılmış efendim. Öncelikle o detayı sizlere anlatmalıyım. Konum olarak çok iyi bir konumdayız. Pazara iki yüz metre mesafemiz var. Eğer Akbük bölgesini biliyorsanız gerçekten keyifli. Şöyle söyleyeyim, on milyon beş yüz bin lira fiyatımız var ama yaklaşık olarak arsa fiyatı ve üzerinde de kabası bitmiş bir evle size bunu pazarlıklı bir şekilde teslim edeceğiz. Karlı, bence kazançlı bir yatırım olacak diye düşünüyorum. Sevgili izleyenlerim, onun haricinde daha fazla detay, daha fazla merak ettiğiniz her şey için siz e, telefondan aşağıya bırakacak olduğum numaralardan bana ulaşabilirsiniz. Onun haricinde yorumlar bölümünden de yazarak sorularınızı tabii ki sorabilirsiniz. Sevgili izleyenlerim, bence bu bir fırsattır. Bir de şöyle bir detayımız var. O detayı öncelikle size vereyim. Mülkiyeti kurulmuş mu diyeceksiniz. Hayır efendim. Şu anda e, bu binanın mülkiyet e, işlemleri kurulmamış, yapılmamış. Yani dilerseniz bu iki villayı tek bir villa olarak birleştirip o şekilde de dizayn edebileceksiniz. Böyle bir alternatifiniz de var. O yüzden gerçekten düşünen, gerçekten isteyen varsa telefonun ucunda sizleri bekliyor olacağım. Sevgili izleyenlerim, Alatlı Emlak ailesi olarak herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Bir sonraki çekimde görüşene dek kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın diyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Seri olarak bildirim almak için de bildirim tuşunu lütfen açıkta tutunuz. Abone olmayı da tabii ki unutmayınız. Abone olursanız mutlu oluruz. Sizleri seviyoruz. Biz, sizler de bizi seviyorsunuz biliyoruz. Saygımız, sevgimiz sonsuz. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Güneşli kalın efendim. Manzarayla sizi baş başa bırakalım.